Bugün yeni arabamla trafiğe çıkıyorum. Şöyle yavaşlayayım. Şöyle hem hızlı hem yavaş. Acaba bu arabayla makas atsam mı diye düşünüyordum ki şu yeşil adam önüme kırdı. Alo, çık çık. Hemen şöyle. Arkadaşlar hiç sinyal vermeden makas atacağım dediydim ama olmadı. Bakalım inşallah kaza yapmadan kurtuluruz. Usta da gitti. Bakalım ne zaman dönecek. Şöyle biraz. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar şimdi öyle böyle bir yer gör bulmadım. Tam doğa havası var. Hemen şöyle adamların önüne geçeyim. Heh. Tam doğa havalı bir yer buldum. Her yer kum, toz, toprak, çimen. Tam piknik yapmalık var ya. Usta falan gelince ustayı pikniğe götüreceğim. Arkadaşlar kaza olmuş ama arkadan biri vurdu. O, o kamp yerine gidince bir bakayım. Kaza yapmadan kurtulabilsem zaten adamlar hiç durmayı da bilmiyor. Hız da yapamıyorum burada arkadaşlar. Tam hızı yapacaktım. Adam önüme geçti arkadaşlar.
Şu an sınırları geçiyorum ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tam pikniklik orman. Bakın burada arabalar gelsin diye özel yol da yapılmış. Ama arabayı kirletmemek için bırakıyorum arabayı. Arkadaşlar araba geri geri gidiyor. Kayıyor araba şu an. El frenini çekseydim iyiydi. Hı. Tamam arkadaşlar. Şöyle yeni aldığım arabayı göstereyim. Geçenki minibüsü sat verdim ustaya, satmış. Yeni arabamı vallahi satılık ilanına koymuşlar. Ben de bulur bulmaz aldım. Güzel böyle bir arabayı bir daha bulamazdım. Bir tane Mercedes alacaktım ama vazgeçtim son anda ya. Ama ciddiyim, güzel bir araba. Arka falan full çarpmışlar ya. Dükkan boşken, hazır usta da yokken yaptırayım arabayı. Toz toprak da olmasın araç. Arkadaşlar ters şeritten mi gitsem gitmesem mi bilemedim. Düz şeritten gidiyorum. Hızı da basıyorum. Direksiyon hakimiyeti gidiyordu az kalsın. Ya. Alo. Bu daracık yoldan mı geçeceğim ya? Şöyle bir anlama yapacağım şimdi. Hoppa. Lan. Arkadaşlar az kalsın topraktan çıkamıyordum. Şöyle bas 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 bas.
Ben şimdi şuradan çıkacaktım herhalde. Arkadaşlar. Hayır, arabam gitmemesi lazım. El frenini çekmeden neden bıraktım? Hayır. Hemen açayım şöyle kapıyı. Heh. Arkadaşlar. Usta gitti. Hemen araç bu hurda hale döndü. Araç da gazlıyorum. Çok az basıyor. Öncekinden. Bakalım. Gidebileceğiz mi bu hızlarda? Oo, Mercedes'e bak. Arkadaşlar ben de pa- para biriktirebilirsem bir tane Mercedes almayı düşünüyorum. İnşallah biriktiririm. Arkadaşlar göstergeyi görüyorsanız, göstergeyi gördüğünüz gibi gösterge hiç böyle gözükmedi. Göstergeyi falan da yaptırmam lazım. Yapmam lazım daha doğrusu. Ustanın yanından ne yaptıysam onları yapacağım. Yok arkadaşlar, şu an altmışta falan zor gidiyorum. Böyle de ustaya varacağımı düşünmüyorum ama biraz gazı kökleyeyim dedim. yetmişlere geldim. iki saattir gazı köklüyorum. Bu sefer daha sert kökledim. yetmişe geldim anca. Arabanın motoruna hasar vermişiz herhalde. Göstergeyi de yapmam lazım. Arkadaşlar araba buradan çıkacak mı? Hiçbir fikrim yok. Burada hiç hız basamadı.
Göstergeye de canım sıkıldı arkadaşlar ya. Neyse ki sonunda geldik. Evet arkadaşlar. Usta yok, şöyle göstereyim. Bu araba da bugün hep kayıyor ya. Diğer minibüs böyle değildi. Neden böyle oluyor acaba? Çekeyim şöyle el frenini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabada hal bırakmamışım. Arkadan da toslayan araçlar yüzünden, önden fren yapmayan araçlar yüzünden ben bu arabayı ustaya söylemeden yapacağım. Öf öf, iki saattir buna uğraşıyorum. Nasıl arkadaşlar, güzel yapabilmişim mi? Evet. Son olarak altına bakacağım. Bakalım inşallah çıkar buraya. Usta çok basık araçları yerde yapıyordu. Nasıl yapıyorsa. Ben yerde yapmasını bilmiyorum. O yüzden indirip bunu yapabilirsem yapacağım. Tamamdır. Şimdi arabaya binmek lazım sadece. Geri geri geleceğim arkadaşlar. Geri geri park etme yaparsam. Her yer araba kaynıyor ya. Bakayım ne oluyor. Çıkma imkanı yok neredeyse ya. Arkadaşlar çok basık araba ya. Bunu da usta gelsin ayarlatırım olmazsa. Neyse, araba bence güzel oldu. Altında da bir şey yoktur herhalde. Şimdi kökleyeceğim arkadaşlar.
Az önce kökleyemediydim. Şimdi göreceksiniz arabanın gerçek gücünü. Lan! Yine mi? Hayır, bunun olmadığını söyle. Oh, çizik bile yok. Herhalde orada uçtum biraz. Neyse. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, yeni kanalıma bakmayı unutmayın. Bu kanalımı kardeşim, bu kanalda kardeşim videolar atıyor. İsmini veriyorum, Kraliçe T V. Bakmak isteyenler bakabilir. O kanala da abone olmanı olabilirseniz abone olun. Ve her iki kanalda da abonelerimiz ücretsiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.